Merhabalar, Ev Gezelim YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ev Gezelim YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve ayrıca Instagram hesabımızda takip ederseniz bizi sevindirirsiniz. Bugün sizlerle beraber aslında bir örnek dairede değiliz. Evimizin balkonundayız. on sekiz metrekare civarında bir balkonumuz mevcut. Biz bu karantina döneminde balkonu nasıl değerlendirebiliriz? Malum karantina dönemi biraz uzun süreceğini tahmin ettiğimiz için de yazı aslında bir nevi hazırlamış olduk. Çünkü dışarı çıkmadığımız için çoğu zamanımızı balkonda geçireceğimizi düşündük. Bunu nasıl değerlendirebiliriz? Kendimiz için tasarladık. Ayrıyeten de malum herkes biliyor artık yedi yaşında bir oğlumuz var bizim. O da balkona çıktığı zaman onun da zaman geçirebileceği, keyifli bir zaman geçirebileceği bir alan oluşturmak istedim. Yani keyifli geçiyor bizim için balkon. Ve ben size balkonumuzda neler yaptık, yaklaşık maliyetleri ne oldu, evde neleri değerlendirebiliriz, neler yapabiliriz onları göstermek istiyorum. Yaklaşık bir on sekiz metrekare civarında bir balkonumuz var. Şu an biz perdelerini kapattık, dışarıdan aydınlık gelip görüntü kötü olmasın diye. Biz çim halıyı boydan kaplattık, parça olmasın istedik. Parçayı sadece...
Kaplattık derken aslında kendimiz kapladık. Kimse gelip kaplamadı yani açık.
Doğru. Evet <laughs> yani doğru Ali Bey aslında.
Ama internetten aldık. Ben bunun ölçülerini ve nereden aldığımızı da açıklamalar kısmına ekleyeyim. üç metreye yedi metre aldık biz.
Evet.
Biraz büyük aldık. Neden? Aslında balkon iki yetmişe altı seksen civarında. İşte on sekiz metrekare civarında. Ama kenarlarda boşluk bıraktık. Oraları size bırakıyorum.
Şimdi biz bunu serdiğimiz zaman zaten önce komple bir balkonu boşaltıyorsunuz. <laughs> Zaten evdeyiz, yapacağımız bir şey olmadığı için. Komple boşalttık. Serdiğimiz zaman birçok döşemeci ya da kaplamacı şu şekilde yapıyor. Bunu tam direkt sabitleyip fazlalık kısmını üste çıkartıp oradan direkt falçatayla kesiyorlar. Aslında ben bunu en başta köşe kısmında bir denedim. Baktım orada ister istemez bu plastik bir ürün olduğu için atmalar yaptı ve yürüdükçe oradan tabii ister istemez atmalar oldu ve hoş olmuyor. Sürekli temizlemeniz gerekiyor. E, balkon olduğu için yani sürekli ayağınızda bir şey olmuyor. Ayağınıza yapıyor, yapışıyor ve hoş olmuyordu. Ne yaptık? Şu şekilde kenarlardan birer karış fazlalığı vardı. Şöyle ben bunu içine kıvırmayı tercih ettim. Hani
Çünkü şuralardan dökülüyor değil mi? Yani dökülme yapabilir.
evet, şuralardan dökülüyor. Evet.
Yani çok çabuk deforme olur.
Yani bunu bu şekilde ne yaptık?
Kaybolur gider, bir de dökülür.
Komple içine katladık. Aynı şekilde Diğer köşelerini de kapladık. Balkon kapı giriş kısmını da yine aynı şekilde kapladık. Balkonumuz bizim antrasit rengiydi aslında ve buraya girdiğimiz zaman koyu bir görüntüsü oluyordu. Hoş durmuyordu. İçerisi çok aydın durmuyordu. Ben burasını can sıkıntısından <laughs> beyaza boyadım.
Evet, komple beyaza Kübra'nın boyadı.
Yani ve çok kolay oldu. Yani yaklaşık beş santimlik falan bir fırçayla boyadım. Ama benim hemen hemen yarım günümü aldı. Siz daha geniş bir fırça eğer alırsanız onunla çok daha rahat ve kısa sürede boyayabilirsiniz. Miraç'ın minik bahçesi. Şöyle küçük sepetler var. Burada Miraç'ın oyuncaklarını koyuyoruz. Burada işte hayvanat bahçesi için kullandığımız materyalleri, oyuncakları var. Burada inşaat malzemeleri var. Ben bunları çok seviyorum. Şöyle küçük küçük kürekleri var. Bunlarla çok vakit geçiriyor. Şimdi burasını nasıl yaptım? Ben size onu anlatmak istiyorum. Bunlar inşaatlarda kullanılan tuğlalar var içinde. Şu şekilde. Onları da yine atma vesaire tozu toprağa dökülmesin diye onları da ben bir çöp poşetiyle sardım önce güzelce. Koli bandıyla bantladım. Daha sonra buraya bu şekilde dizdim. Ve bu gördüğünüz yeşil olan yine çim halılarda bu çim halının kenarlarından artan parçalarıydı. Bunları da kestim. Bu şekilde kapladım çünkü poşet görüntüsü oluyordu. Hoş bir görüntü olmuyordu. Altlarına sıkıştırdım. Bunların aslında hiçbir bağlantısı yok birbirine. Taş olduğu için ister istemez bir ağırlığı da var. Alt tarafına ve üst tarafına sıkıştırdım. İç tarafına da yine toprağı direkt dökmek yerine iç tarafına komple bir siyah çöp poşeti koydum. Onun üstüne de böyle gördüğünüz gibi toprağı doldurdum.
Bunun alt tarafında da yalıtım olmuş oluyor yani su sulandığı zaman, çünkü Miraç şurada suluyor.
Tabii evet. Evet, burada Miraç'ın ara ara ekim yaptığımız, burada hatta otumuz kalmış bir tane.
Küçük bir
<laughs> Evimizde mutlaka buğday vardır, nohut vardır, fasulye vardır. Hani hepimiz yapmışızdır bunu zamanında ilkokulda çimlendirme. Burada onu yapabilirsiniz. Ben şu alanda bir yere aslında komple buğday ekip Miraç'ın sulamasını istiyorum. Yani günlük görev vermek adına bir...
günlük görev var işte, bir tane orada çiçeğini suluyor.
Evet, burada bir tane var.
E biz arada burada deney yapıyoruz. İşte burada güneş enerjili bir tane uzay aracımız var. Mars aracımız.
Evet, şu şekilde.
Yine burada güneş enerjili bir tane e, maket uçağımız var. Bunları sabah burada güneş geldiğinde e, beraber şeyler keşfediyoruz. yedi yaşa uygun şekilde.
Yani çok da... <laughs> Evet. Şu şekilde orada bir değirmenimiz var. O normal düz bir ahşaptan, suntadandı. Biz onu aldık. O şekilde bütün halde getirdik. Daha sonra onu boyadık. Oraya koyduk. İşte saksı kenarlarımızda taşlarımız vardı. Onlardan bir miktar oraya koyduk. Topladığımız şöyle kozalaklarımız vardı. Bu kenarlarını da tabii düzenlemek adına daha hoş görünmesi için bu şekilde komple sardık burasını da. Şurada hatta kamp ateşimizi yaktığımız bir yerimiz var. Evet, başka ne yaptık? Evde bizim raflarımız vardı. Bu raflarımız da bizim mutfaktaki kilerimizde kullandığımız artan raflarımızdı. Bunlar bayağıdır duruyordu. Biz buraya taşındığımız zamandan beri yaklaşık üç dört senedir yatıyorlardı.
E bu süreçte ne yapabiliriz? Zaten can sıkıntısını nasıl değerlendirelim? Yani bu iplerimiz de elimizde mevcuttu bizim. Matkapla ölçüm yaparak deldim. İplerimizi ortadan geçirdik. Yani diyebilirsiniz işte ya arka taraftaki ip farklı, ön taraftaki ip farklı. Evde ne varsa onu değerlendirdik. Karantina döneminde dışarıya çıkmamak için ne yapabiliriz? Elimizde ne varsa onları değerlendirelim adı olarak yaptık biz bu şekilde.
Bir de bunları normalde yani sadece şuradan geçiriyorlar. Biz bir de arkasından da destekledik. Daha sağlam olması için, yani normalde direkt yapıyorlar.
Evet.
Onlar çok sallantılı oluyor açıkçası.
Yani bu şekilde bile hani yine şey sallanıyor ama.
Biz fazla kat çıktık o yüzden dolayı.
<laughs> Evet, biz <laughs> biraz fazla kat çıktık <laughs> aslında. Yani bunu ikili yan yana da yapabilirdik ama bu şekilde komple boydan yaptık. Böyle küçük işte dekoratif elimde ne varsa onları koydum. Böyle küçük fenerlerimiz var. İşte Ikea'dan almıştık bunları da. Şimdi Konya'ya gelirseniz Konya Sille tarafında bu şekilde pek çok çömlek yapan yer var. Biz de oraya gittiğimizde yine şöyle bir mumluk almıştık. Çok hoş duruyor. Bunların tabii büyükleri de var, küçükleri de var. Ben o zaman sadece bunu almıştım. Nereye kullanabilirim düşüncesiyle. Aslında bizim ev hanımlarının en büyük yaptığı hatalardan biri. Hoşumuza gitti alalım, hoşumuza gitti alalım ama biz bunu nereye koyacağımızı düşünmüyoruz. Daha sonra eve geldiğimiz zaman oraya buraya koymak zorunda kalıyoruz. Şahsen ben öyleyim. <laughs> Yani onun harici işte böyle küçük küçük ektiğim, bazıları kurudu, <laughs> bazıları çıkmaya çalışıyor. İnşaattan kalan böyle bu şekilde pencere kenarlarımızda bizim beyaz boyaları vardı. Ben onları bir türlü temizleyemedim, geçiremedim ne yaptıysam. Ne yapabilirim diye düşündüm. Camın önüne bu şekilde saksılar aldık. Rozet ismindeki çiçeği tavsiye ederim. Bunlar daha sonra çok güzel aşağıya kadar sarkıyorlar. Ben yine onları Instagram'dan size ara ara çeker gönderirim. Daha sonra böyle kütüklerimiz vardı. E, bu karantina döneminde tabii biz ister istemez hani çok dışarıya çıkmadığımız için bunlara ayak alamadık. Aslında ayak almayı düşünüyoruz. Çok da karar veremedim aslında. Ahşap ayak mı olsun, demir ayak mı olsun diye. Kullananlar varsa fikir verebilirler hangisi daha kullanışlı diye. Ve bu şekilde değerlendirmek istedim. Evde kullanmadığım bir taburem vardı. Taburenin üst tarafına bu büyük olan kütüğümüzü koydum.
Marangozlara giderseniz atıl olarak olan bu şekilde ağaçları kesmişler, kütükler var. Yani internetten bunları almaya kalktığın zaman en az dört yüz lirayla başlıyor, işte bin bin beş yüz artık herkes farklı farklı fiyatlara satıyor.
Evet.
Yani işte maksimum elli liraya falan alabilirsiniz yani gidin bir marangozlar sanayisini bir dolaşın.
Evet, temin edebilirsiniz.
Yani orada atıl kenarlarda atılmış, e, pek çok böyle tomrukların kesilmiş hali var.
Kesinlikle.
Siz bunu verniklersiniz. Özellikle ceviz alırsanız çok güzel oluyor. Bunlar ceviz bu arada.
Evet.
Çok fazla masraf etmeye gerek yok diye düşünüyorum.
Evet. Yine bunun üstüne böyle küçük çiçeklerim vardı, fesleğenlerim vardı, aloe veralarım vardı. Onları koymuş oldum. Bir nevi topladı aslında burasını da.
Şu mu fesleğen?
Şu fesleğen Ali Bey.
Yani şu an bu kokuyor mu? O diğer ince yapraklı değil.
<laughs> Tabii ki. Bu, bu büyük yapraklı.
Bunu yemeklerde kullanıyorsun.
Yani bu büyük yapraklı fesleğen kayınvalideciğim sağ olsun yapmış. Ondan almıştım. Orada da küçükleri var yine aynı şekilde. Şu ikisi de aloe vera. Bu bitkinin adı da Dieffenbachia. Aslında bunu şey de diyorlar işte küçük bebeği olanlar için pek evde olmasını önermiyorlar işte.
Neden?
Yaprağından çünkü zehir damlatıyormuş.
Öyle mi? Gerçekten.
Evet.
Haberim yoktu bak.
Yani pek önermiyorlar. Tabii doğruluk payı ne bilmiyorum. İnternetten birkaç bakmıştım, o şekilde yazıyordu. Gerçekten de enteresan. Ara ara yaprakların uçlarından su damlatıyor.
Öyle mi? Hmm.
Getirdiğinde Ali Bey öyleydi. Ben onları bayağı bir temizledim yani <laughs> karbonatlarla falan.
Peki.
Biz ilk evlendiğimizde oturma odası için bir köşe takımı tercih etmiştik. Neden? İşte daha rahat olur. Hani e, kullanılabilirliğini aslında hiç düşünmedik. Görsel olarak çok güzeldi ama misafir geldiğinde ne oluyordu? İnci boncuk gibi diziliyorduk hepimiz. Yani yanımızdakiyle konuşmak için şöyle bir kafa uzatmamız gerekiyordu. Neyse daha sonra değiştirdiğimiz zaman biz bu koltuğu nasıl değerlendirebiliriz diye düşündük. Dedik Miraç'ın odasında kullanabiliriz ya da işte ne bileyim balkon vesaire de kullanabiliriz dedik. Bu aslında taba rengi bir koltuktu, köşem koltuktu. Biz bunun yarısını iptal edip bu şekilde yine kaplattırdık canlı olsun diye. Ve bunu da balkonumuzda bu şekilde kullanıyoruz yine. Balkona geldiği zaman ilk önce gelen bu koltuğu kapıyor. <laughs> Daha sonra ne yaptık?
Yani.
İşte dışarıya çıktığımız zamanlarda bu şekilde ben küçük dallar buldum. Bunları nasıl değerlendirebiliriz? İşte evde ne yapabiliriz? Hem Miraç'la hep beraber hani zaman geçireceğimiz, ona da uğraş olsun diye. Silikonla yapıştırdık. Üst tarafına da ben arka taraftaki ahşabın üzerine, tahtanın üzerine de öyle kozalakları yapıştırdım. Kozalaklarımız vardı malum. Bir iki poşet falan toplamıştık biz çünkü. Bu şekilde de bir led aydınlatmamız vardı. Onu da ona doladık komple. O da bizim için bir aydınlatma oldu balkonda.
Tabi burası da böyle e, akşamları işte ışığı yakıp şurada birkaç tane mum yakıp hoş sohbet, vakit geçirdiğimiz, işte kitap okuyabileceğin bir köşe.
Evet. Yani güzel oluyor bizim için. Burada iki tane küçük çam ağacımız var. İki tane öyle kadifemiz var. Bizim balkonumuz üç cepheli. O şekilde komple bir store yani zebra olarak kaplatmadık. Neden? Çünkü cam açışlarında sıkıntı oluyor. Yani komple bunu yukarıya kaldırmamız gerekiyor. İster istemez e, o da bazen içerinin görünmesini istiyoruz ya da istemiyoruz. Biz de ne yaptık? Açılabilir en çok kullandığımız alan şu iki alandı bizim için. Biz burasına normal bir tül yaptırmayı düşündük ve bu şekilde yaptık. Zebralarımız sürekli güneş gördüğü için yavaş yavaş artık deforme olmaya <laughs> başladı. Komple tül yaptırmak bence çok daha kullanışlı. Evet, görsel açıdan zebra güzel, daha derli toplu duruyor. Kullanış açısından da ben tülü tavsiye ederim. Yani komple tül yaptırmak bana daha mantıklı geliyor işin gerçeği.
Genelde Konya'da balkonları cam sistemleriyle kapatıyoruz. İşte kışın soğuk oluyor, hem de kışın burayı rahat bir şekilde kullanabilmek için. E yazın da istediğimiz zaman ferahlamak için hepsini açıyoruz.
Evet.
Çok rahat bir şekilde burada oturuyoruz yani.
Ben kumaş ihtiyaçlarımı, Döşeme, kaplama vesaire yapacağım kumaşların hepsini daha önce koltuklarımızı kaplattığımız, çekimini de yaptığımız Karakayalar Mefruşat'tan alıyorum. Konya'da oturanlar özellikle runner vesaire, yani ne yapmak istiyorsanız Karakayalar Mefruşat'a mutlaka gidin. Çünkü her türlü her şeye hitap eden kumaş çeşitleri var. Benim burada sandalyelerim, minderleri normal düz bir minderdi. Ortaya böyle bir runner diktim. Yani sandalyelere dört tane de minder yaptım. Bu şekilde de burasını değerlendirmiş oldum. Biraz hareketlendirmiş oldum. İşte kulentimiz var burada. Bunlar aldığımızda çok küçüklerdi. Yani bu e, saksının içinde yok gibi bir şeylerdi. Bunlar tabii biraz nemi, yani güneşi sevdiği için, böyle sıcak yeri sevdiği için burada coştular. Çok güzel oldular yani. Tabii kışın ben bunları içeriye alacağım. Burada bırakmam. Bu şekilde rattan masa ve sandalye alacak olanlara tavsiyem şu şekilde köşe detayları olmuyor genelde. Yani ne oluyor? Bu üstüne koyduğunuz cam sağa sola oynama yapıyor. Ne kadar ağır da olsa belli bir zaman sonra ister istemez oturulduğu zaman kayma yapıyor. O da köşelerde tehlike oluşturuyor. Bu şekilde köşe kenarlıklarının olmasına dikkat ederseniz o da size bir tavsiyem.
Yani çim halıyı üç metreye yedi metre aldık. Ya büyük aldık ki işte kenarlarından kıvıralım diye. O da altı yüz kırk lira civarında. Ama şu anki net fiyatını bilmiyorum. Nereden aldığımızın linkini açıklamalara koyalım. Tabi bu arada bahsettiklerimizin hiçbiri sponsor değil. <laughs> Keşke sponsor olsalar.
<laughs> Evet, bunu da, bunu da belirtelim.
Karakayalar da arkadaşımız zaten. Yani yabancı değil. <laughs> O da bizden. Evet.
Yani dediğim gibi evde kumaş üzerine bir değişiklik yapacaksanız Karakayalar Mefruşat'a mutlaka uğrayın. Her türlü çeşit kumaş var. Evet, biz karantina gününde, günlerinde hatta evimizin balkonunu bu şekilde değerlendirdik. Fikirleriniz varsa onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Fikirlere, yorumlara açığız. Onu da belirtelim ayrıca. Yani biz burada keyifli zaman geçiriyoruz. Kahvemizi içiyoruz, oturuyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz. Dışarısını seyrediyoruz. Şu an size dışarısını göstermiyoruz. <laughs> Yani ana cadde üzerinde oturuyoruz. Ee, o yüzden oturması da aslında keyifli oluyor. Ee, aslında bir yönden de kötü oluyor. Çünkü hastaneye yakınız. Sürekli ambulans gelip gidiyor. Onları duydukça tabii ister istemez bir can sıkıntısı oluyor. Bu arada e, hala pandemi dönemindeyiz. Allah bütün hastalara şifa nasip etsin. Herkes e, kendine dikkat etsin. Olabildiğince korumaya çalışsın. Yani çok zorunlu olmadıktan sonra dışarı çıkmayalım. Bu süreç biraz daha uzayacak gibi maalesef. Aslında biz de çekimlerimizi bundan dolayı birazcık sınırlandırmaya çalıştık. Malum çünkü vaka sayıları yüksek oranda. Ondan dolayı da dikkat etmeye çalışıyoruz. Bize bir şey olmaz deyip dışarıya çıkmayı tercih etmiyoruz. Sonuçta Allah korusun kimsenin vebaline de girmek istemiyoruz. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Ev Gezelim YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Instagram hesabımızda takip ederseniz çok seviniriz. O zaman herkes sağlıcakla kalsın. Hoşça kalın.
Can you feel my heartbeat? Can you hear the sound? Coming ever closer, even though I'm Call. I want you to see and I want you to know I am never far. You are not alone. Even in the darkness, even in the night. Look into the sky and then you'll see the light. Anything you do and anywhere you go, I am always here. You are not alone.